Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bmw E46 aracımın anahtar kodlama işlemini yapacağız. Bu konuyu çok soranlar oluyordu arkadaşlar. Şu an elimde görmüş olduğunuz gibi anahtarım mevcut. Fakat hiçbir şekilde ne kilitlemesi işliyor ne açması işliyor. Bu arada bende iki anahtar var. Bir yedek anahtar, bir de normal anahtar. Şimdi size ikisini de kodlamayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın içindeyiz. Benim şöyle iki tane anahtarım var. Şu orijinal anahtarı, şu da ben sonradan yaptırdım yedek. Bu yan sanayi bir anahtar, bu orijinal anahtar. Şimdi benim aracımda şöyle bir sorun var zaten. Yani anahtarın birini kodladığım zaman diğerini unutuyor. İkisini bir anda kodlayabiliyorum ama belli bir süre sonra yine beyinden siliyor. Bunun için ben sanayiye falan gittim. Uğraştım ama çözemediler. Şimdi size anahtar kodlamayı göstereceğim. Bu şu an kodlu bir şekilde bakın. Bir kilitlediğim zaman kilitlenecek buralar. Şöyle basıyorum. Şu an bu anahtarım çalışıyor ama bu anahtarım çalışmıyor. Şimdi bu anahtarımızı kodlayalım arkadaşlar. Size kodlamayı göstereyim. Orijinal anahtarımızı kodlamak için anahtarımızı takıyoruz. Bir tık çeviriyorum. Ekranda zaten kilometre sayacı çıktı. Şimdi tekrar anahtarımı kapatıyorum. Çıkartıyorum. Şimdi kilit açma tuşumuza basılı tutarken 3 defa kilitleme tuşumuza bas çek yapacağız. Şimdi gösteriyorum size. Zaten o sırada da kapılar kilitlenip açılacak kendi kendine. Yani kodlamamız tamamlanmış olacak. Sesi duydunuz zaten. Şu anda bu anahtarımız kodlandı. Şöyle deneyelim hemen. Kapıya doğru yaklaşalım. Yani kamerada gözüküyor mu? Açık zaten şu an. Kilitliyorum. Açıyorum. Kilitliyorum. Açıyorum. Şimdi bu anahtarımız gitti muhtemelen. Benim aracımda öyle bir sorun oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi gitmiş bu anahtarımız. Şimdi de size şeyi göstereyim. Yani bir anahtarı kodladığımız zaman ikinciyi nasıl eşleştiriyoruz? Gösteriyorum arkadaşlar. Şu eski anahtarımızı tekrar kodlayacağız ki bunu kodlayabilelim ardına. Şimdi tekrar yine aynı işlem yapıyorum. Taktım, bir kademe çevirdim. Kilometre sayacım çıktı sadece. Şimdi çıkartıyorum. Şimdi kilit açmaya basıyorum. 1, 2, 3 dedim. Bıraktım. Şimdi ardına hemen bunu yapıyorum. Kilit açmaya bastım. 1, 2, 3 dedim. Şimdi iki anahtarımız da kodlandı. Deneyelim istiyorsanız. Kilitledim. Açtım. Bundan kilitledim. Bundan açtım. Bundan kilitledim. Bundan açtım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki anahtarımızı da kodladık. Yani bu arabalarda kronik sorun olarak bu var. Hani sizden de aldığım geri dönüşler doğrultusunda bunu anlayabiliyorum. Ha bu işlemi yaptığınızda işlemezse şunu da göstereyim size. Bunu takıyorsunuz, çeviriyorsunuz, hani ekranda kilometre saati geliyor ya. O zaman kodluyorsunuz. Baktınız olmuyor, bu anahtarı takın. Böyle komple kontağı bir yarım açın. Şu ışıklar falan yanıyor ya. Şöyle yaklaşır mısın? Bu şekilde kontağı kapatıp kapatıp 3-4 defa açın.
O zaman olacak kodlamıyorsa da. Bunu yapın mesela böyle. Sonra daha sonra normal gene yaptığım gibi bir kademe açıp sonra çıkartıp o zaman deneyin. O zaman olacaktır. Yani ben çözümü o sayede buldum. Şu an iki anahtarım da kodlu ama belli bir süre sonra tekrar unutabiliyor. Bu işlemi arada bir yapmanızda tavsiye var. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.